Öncelikle şunu söyleyelim, Marmaray'ın, Avrasya'nın güvenliği deprem konusu dahil olmak üzere dizaynından başlıyor. Biz dizayn yaparken Marmaray özelinde konuştuğumuzda iki konuya e, yoğunlaşmıştık. Bir, zemin sıvılaşma meydana getirir mi? Sıvılaşma esnasında Marmaray Tüneli e, bir etkilenir mi? İkinci konumuz ise şu idi. Marmaray Tüneli farklı karakterde bölgelerden oluşuyor. Yani delme tünel dediğimiz makinelerle kazdığımız bölüm var ama ortada tam da boğazın merkezinde segmentler dediğimiz e, yani yüz metrelik, yüz otuz beş metrelik beton boxlar, beton kutular. Onları tersanelerde inşa etmiştik, Tuzla'da taşımıştık. Bunları yan yana birleştirmiştik. İşte her bir geçiş noktası bir sismik e, fokuslanma noktasıydı. Bizim e, Marmaray'ın kayaya bastığı bölümler ve zemine bastığı bölümler var. Ya da Avrasya Tüneli'nin, yani boğazın tabanı homojen değil. Sadece kayada olan bir tünel daha emniyetlidir. Ya da sadece zeminde olan bir tünel için tedbirler alırsınız. Ama birazı kayada, birazı yumuşak zeminde ise bu tüneliniz, riskiniz kayadan yumuşak zemine ya da yumuşak zeminden tünele, kayaya geçtiği bölgelerdir. Bizim bu noktalar için özel sismik izolatörlerimiz var. Avrasya Tüneli'nde örneğin dokuz metrelik özel kesimler. Nedir bu özel kesim? En merkezinde çelik ve e, kauçuktan imal edilen, hem genleşmeye, hem sıkışmaya, hem yanal etkide kesmeye karşı koyan özel izolatörler. Bunlar nasıl davranıyor deprem esnasında? Bunları koymasak tünelin parçalanmasını, birbirinden ayrılmasını ya da sıkışıp kırılmasına e, e, sebep olabilecekken bu önlemlerin alınmadığı tünellerde bizim tünellerimiz bunlara karşı mukavimdir, dayanımdır. Yani biz zaten mümkün olabilecek, bu bölgede gerçekleşebilecek e, kaydedilmiş ya da ihtimal bulunan en büyük depreme göre e, tedbirlerimizi aldık. Elbette ki betonarme yapımız, elbette ki donatılarımız, elbette ki beton kalitemiz e, yine diğer unsurlardır. Dolayısıyla e, yolcularımız ya da sürücülerimiz hem Marmaray hem Avrasya için konuşursak yer kabuğunun içinde olan, onunla beraber salınım yapan, görece daha güvenli olan bu yapıda e, her hususun deprem açısından en yüksek güvenlikle dizayn edildiğini ve imal edildiğini bilmeleri gerekir.
Yani şunu vatandaşlarımıza söyleyebiliriz. Olası bir depremde burada yakalanırlarsa herhangi bir risk teşkil etmeyecektir. Doğru mu?
Evet, evet biz yapısal olarak yüzlerce yıl ömrü olacak bir yapıdan, binadan bahsediyoruz. Yani normal bir apartman elli altmış yıl sonra kullanıcı taraf, kullanıcıları tarafından artık eskidi diye değiştirilebilir. Yapısal bir sorunu olmasa bile çoğu kez şartnameler zaten değiştirmeyi gerektiriyor. Ama biz Boğaz'a bir büyük yapı koyuyoruz. Her gün içinden yüz binlerce insan geçiyor. Bunun kırk elli yıl gibi bir ömrü tanımlanamaz. Bunun yüzlerce yıl, yani tabiri caizse ilelebet hayatta kalacağı bir yapı sağlığı e, anlayışıyla imal edilmesi gerekiyor. E, bu anlamda elbette ki deprem olduğunda e, Marmaray'da ne yaparız? Depremin büyüklüğüne göre e, küçük bir e, şiddetse sarı alarm ya da orta ise turuncu alarm ve kırmızı alarm gibi alarm seviyelerimiz var. Arkada da gördüğünüz grafikler yedi yirmi dört hem Marmaray'da hem Avrasya'da takibi yapar. Yani biz e, nasıl Kandilli Rasathanesi'nin yayınladığı e, e, maksimum yer ivmeleri, yer hızları neyse biz kendi projelerimizin e, ivme değerlerini, deprem parametrelerini takip etmekteyiz. Yani ne kadar büyük bir titreşime maruz kaldık, deprem ivmesi ne oldu bizim bulunduğumuz lokasyonda. Böylece bunlar yedi yirmi dört merkezimize ulaşır. Anında da operatörlerin e, bağlı olduğu ekranlara e, alarm seviyesini bildirir. Marmaray'da sarı alarm aldık biz. Sarı alarm nedir? İşletmeyi kesmeye gerek yoktur. Gözle takip, kontrol yeterlidir seviyesidir. Bu yüzden işletme durmamıştır. Daha büyük bir deprem olsa turuncu alarm. Turuncu alarmda da trenlerin hızları düşürülür. Yani seksenle değil, doksanla değil, yirmi beş kilometre ile gidilir. Gözle takip yapılır. Teknik personel tüm hattı incelemeye almalıdır der. Ee, kırmızı alarm derhal durdurun, yolcuları tahliye edin alarmıdır. Tabii depremin seviyesi ne olursa olsun biz e, binlerce, yüz binlerce parçadan oluşturduğumuz bir robot gibi düşünürsek bu yapıları, herhangi bir vidamızın bile gevşemesi bizim açımızdan risktir. Dolayısıyla biz bu projelerimizde A'dan Z'ye teknik personelimiz yoluyla hem e, teknolojik imkanlarla bize ulaşan veriler hem de bizzat ilgili noktalarda sismik izolatörlerimizde yaptığımız kontrollerle yapılarımızın sağlığını kontrol ettik.
Peki Sayın Müdürüm, çok kısa vaktimiz kaldı. Çok kısa bir şey daha soracağım. Son yaşanan depremden sonra Avrasya Tüneli ve Marmaray hattında herhangi bir hasar meydana geldi mi? Herhangi bir tespitte bulundunuz mu?
E, hiçbir hasarımız yoktur. E, ifade ettiğim gibi Avrasya Tüneli'nde sismik izolatörlerimizden özellikle veriler aldık. Bu izolatörler büyük bir depremde yetmiş beş milimetreye kadar hareket kabiliyeti olan sismik contalardır. Çelik elemanlar, çelik barlar, kauçuk e, elastomerler marifetiyle tespit ettiğimiz değer milimetrenin üçte biri kadar sadece bir esneme yaptı. Hepsi bu kadardı. Dolayısıyla bizim e, dizaynımızda öngördüğümüz gelecekte e, herhangi bir öngörülmeyen hadisede e, ne olur sorusunun cevabını küçük, orta ya da büyük bir depremde biz buradan takip ederek de kontrol etmiş oluyoruz. Her şey öngörülerimiz dahilinde gerçekleşti. Hiçbir sorunumuz bulunmuyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Ağzınıza sağlık.